Merhaba YouTuber arkadaşlarım, ben Hakuna Matata. Bugün günlerden gece hayatı yapıyoruz. Ağzımdaki sakıza bak. <laughs> Bugün Bernadetta ile beraber part iki yapıyoruz. Gece hayatı o zaman part ikide. Şimdi bir yer bulacağız. Bakalım nereye gideceğimi ben de bilmiyorum. Bernadetta.
Ja, evet.
Genau. Evet. <laughs> Bernaditta'ya da Türkçeyi öğretmeye çalışacağım. Artık bakalım nelerle karşılaşacağız. Başlasın. Arkadaşlar şu anda durduk. Karşıda bir tane yılbaşı için. Bak o da ona kaza yapacak, o ona kaza yapacak, o ona kaza yapacak. Gitme dahi.
Ist kalt.
Orası soğuk diyor. Biz bir yere şimdi gidelim bakalım. Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz?
Dann will ich kein Weihnachten.
Was?
Weihnachten ist vorbei. Nein, die Richtung, da sind mehr.
Hast du dein Auto geschlossen? Gezeceğim. Görürsün. Lan söylesene oğlum. Bin cezayla aklından geleceğim senin. Kafasını karıştırdım şimdi. Dedim ki arabayı kilitledim mi dedim. Anahtarı arıyor. <laughs> Aslı. Evet, kafasını karıştırmakla bir numarayım. Benim de kafamı karıştırdın dedi. Hepimizin kafası karıştı şu anda. İnsanlar var ya, hepsi dışarıdaymış. Evet arkadaşlar, şu anda böyle bir yer var. Evet, içeride kalbi kaybetme geldi. Daha dün dinlediğimiz şarkı. Für meine YouTube-Freunde.
Ich muss was essen. Die Frau bringt mich nirgendwo hin, wo ich essen kann.
Altyazı geçiyorum. Evet, küçük bir şeyler yemek için.
Kennst du das? Was ist denn das Step? Kennst du das?
Step.
<laughs>
Step, das ist ja Sport Dings, oder nicht? Evet, burası da böyle arkadaşlar. Burası da...
Ich glaube, hier gibt's doch nichts mehr.
Şimdi artık başa kadar geldik. Bir tane bulamadık. Restoranlar biraz daha böyle sakin buralar. Biz biraz daha canlı yerler istiyoruz.
Nee, nee, das ist mir zu viel.
Evet arkadaşlar, içeriği çekiyorum, bir dakika dur, bize burası fazla gelir.
Ich glaube, die sind sehr jung.
Burada ya artık gençler, o eller havaya tım tıs tım tıs yapıyor. Oo, yemin ederim çok güzel oynuyorlar. Evet arkadaşlar, Mersin'deyiz şu anda, gerçekten çok heyecanlıyım.
Galatasaray'ın bugün Galatasaray'ın maçı varmış.
Galatasaray spielt.
Heute sokağa çekin, kalabalık yerlerden geçiyoruz. Biliyorsunuz insan hakları olmasın diye. Ben genelde insanları çekmiyorum ama şöyle bir caddeyi göster. Canlı bir cadde. Mersin'in bu şekilde. Şimdi bulamadık. iki bin yirmi dört yapmışlar, gösteremiyorum şu an. Kalabalık bir caddesi. İnsanların böyle yemek yedikleri yer. Şimdi bir biz başka bir yere gideceğiz. Buralar biraz daha bize göre değil. Oba. Şimdi Bernadette müzik arıyor. O sırada böyle bir yerde durduk. Burası öğretmenler evinin olduğu yer. Burada böyle kitapları böyle kocaman yapmışlar. Bunlar çıta, bahçenin duvarları bunlar. Yukarıda da e, İl Milli Eğitim Müdürlüğü Mersin yazıyor. Burası böyle gidiyor. Hemen şu ışıklı gördüğünüz yerde orası da öğretmen evi. Lojmanları galiba orada. Burada da Yasemin kafe var. Adamlar her yere üremişler gerçekten. Herhalde üç dört tane bu cadde üstünde zaten herhalde üç tane falan var.
It doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Burada böyle oturacak yerler var. Bunlardan bir tanesine girmeyi düşünüyoruz. Burası var, bir de bu tarafta draft olan yer.
Wir kommen ja nie rüber.
Doch.
<laughs>
Warte doch mal. Hakuna Matata ve Bernadetta ve video başlayacaktım. Video başlatmadı ya.
Wir gehen direkt in den rein.
Burası T R C Amerikan Diner diyor. Nereden gör görünmüyor ki.
Was?
Okey, gidelim.
Ja? Möchtest du da rein oder nicht?
Gefällt mir?
Mir gefällt. Gefällt dir auch?
Tamam. Aynen. Gefällt mir. Eğer ki onun hoşuna gidiyorsa benim de hoşuma gidiyordur. Şimdi şöyle bir ortamı bir çekeyim ben. Bernadette yer bulacak şimdi. Hier. Bir yere geldik, oturduk, geçtik, oturduk yani. Burası müzikli bir alan yapmışlar. Ben şimdi kamerayı bir yere sabitleyeceğim ama nereye sabitleyeceğimi bilmiyorum. Gözlerimin altına bak arkadaş, gerçekten gözlerimin altı gitmiş ya.
Enteresan bir yer. Biraz sonra dolaşırım, çekerim şöyle etrafı. Dart falan da var orada ya. Dart falan da oynuyorlar. Uzun zamandır böyle bir yerlere gelmedim. Belki de hayatımda geldiğim birkaç defa olmuştur. Hayatımda defalarca geldiğim bir yer, böyle hiç müzikli bir yer doğru düzgün hatırlamıyorum gittiğimi. Hep dert, gam, keder. Evet, Bernadetta şu anda içeceklerimizi almaya çalışıyor. O da bana soruyor ya.
Ja, ich trinke schon. Ich möchte gerne.
Evet, o şimdi hast du schon? Şimdi benim içeceğimi seçiyoruz. Onun içeceğini, yemeğini seçtik. Şimdi böyle bir sistemden dolayı Q R kodundan bakmamız lazım şu anda. Bunlar shot, milkshake, milkshake. Soda. Bilmiyorum ne içeceğimi. Ayran. Yine bir pişmanlık yaptırıyorum. Böyle sabitleyebildim anca, buradan böyle çekeceğiz. Nasıl eğlendiğimiz? Eğleniyoruz mu? Bakacağız, eğleneceğiz. Kendimden hiç mutlu değilim. Burada dart oynuyoruz ya. Bernadeta'yla oraya gidip dart oynatayım mı Bernadeta'ya? İddiaya girelim. yüz lirasına. yüz lirasına bakalım oynayacak mı? <laughs> Önce yemek yemem lazım diyor. İkna etmem lazım önce. <laughs> Çok zayıfladım, yemek yemem lazım.
Arrastei as gemas depois que eu cantei nesse show. Tô levando minha G, investi um K de baque. Sempre tô andando com meu bonde, somos iluminados. Sabe, tem um tiro no seu cis, de sacada no meu pé, o beat é o doze, piso nessa nuvem. Essa noite, terrei na novinha, me sentindo Kobe. Ela não é gringa.
Fusti'yi içiyoruz. Fusti'ye buradan sesleniyorum. Yüzün olabilirim Fusti.
Genauso wie good as shit, shit is.
Şimdi Türkçeyi ne kadar zor öğrendiğini anlatıyor. Teşekkürler demeyi çok zor öğrenmiş. Söyletelim.
Teşekkürler.
Bir daha.
Bir daha. Teşekkürler.
Where the blues echo. Purple drink came on a drunken melody. Codeine mixed with promethazine in the dance. Rappers declaim on the story that progresses with the.
Hani güzel ya. Yakaladım seni, gel. Burası her yer ayrı bir bölge yapmışlar gibi geliyor bana. Burayı göstermek istiyorum açıkçası. Beni yerken çekme diyor da o yüzden kamerayı elime aldım şu an. Merhaba YouTuber arkadaşlarım. Ben devam ederken de buradan video çekmemi söyledi. İnsanlar şu an coştular ya. Vallahi coştular. İçimde hiçbir kıpırtı yok. Yaşlandığımı hissediyorum. Yaşlandığımı hissediyorum. Oynuyordu. Ben tutamıyorum ya. Oynamaya başladı bu ya. <laughs> Bernet'e de gitti, kız da onun arkasından gitti. Evet arkadaşlar, saat on iki buçuk oldu. Şöyle etrafı göstereceğim. Vallahi kalkmaya erindim. Belim çok ağrıyor. Bir yer yapmışlar. Ara sıra buralarda gelip eğlenmelik. Güzel bir yer olmuş.
Wir sind ja, ich komme aus einer Gründerfamilie.
Güzel bir gündü. Yine bir eğlendik. Yine bir güldük.
Wir haben immer, ähm,
Yine bir dertlerimizden arındık. Merhaba YouTuber arkadaşlarım. Ben Hakuna Matata. Bugünü bitirdik. Saat bir buçuk oldu. Ne yaptınız dersen muhabbet, sohbet, karkara, kikirik her şeyi yaptık, eğlendik. Ondan sonra şimdi yavaş yavaş evimize gidiyoruz. Bernadetta, willst du was sagen? Wie war heute?
Es war ein wunderschöner Abend mit guten Freunden, mit viel Herz und viel Spaß.
Bunu da geçiyorum altyazı. Evet, eğer ki böyle videoların gelmesini istiyorsanız beni beğenip takip etmeyi unutmayın. Like'ları da atmayı unutmayın. Ee, yorum da yaparsanız tabii ki ben de çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Ben Hakuna Matata. Eyvallah.
Eyvallah.
It doesn't even matter. So hard and got so far.